Merhabalar arkadaşlar. O oyun donmuştu. O yüzden oyundan çıkıp tekrar girdik ve bu bölüme geldik arkadaşlar. Çınar da yanımda tabii ki gördüğünüz gibi.
Son bir tane kaldı.
Hadi Çınar, şimdi burada arkadaşlar tuğlalarla şuraya götüreceğiz. Aha düştü. Arkadaşlar bunları alıp koyuyoruz ama biraz bence zor çünkü düşüyor. Ya düşüyor arkadaşlar.
Abla bir şey fark. Bence biz parkur yapalım. Zıplayalım.
Arkadaşlar hepsi düşüyor. Ben nasıl geçeceğim buradan?
Abla hepsi düşüyor.
Evet ve biz ne yapacağız arkadaşlar?
Yani
He, o düğmeye geri bastığımızda ne oluyor? Geri geliyor. Tamam. Arkadaşlar ya arkadaşlar olmuyor.
abla aklıma bir fikir geldi.
Efendim.
Tamam. Bunu köşeden yapmayı deneyelim.
2-2 yapacağız Çınar.
Nasıl?
Bıdı bıdı konuşur gülersin. Kuşlar eşlik eder. Allah düştü. <laughs> Bak Çınar, bir tanesini koyacaksın. İstediğin bir şekilde.
Koyayım mı?
Bak istediğini yarıda koyacaksın.
Sen de onu bitireceğim.
Bak iki tane kullanacağım. Hayır bak bunu alacaksın. Şuraya şöyle koyacaksın atıyorum. Allah düştüdür. Bıdı bıdı konuşur gülersin. Kuşlara eşlik edersin. Papatyalar gibi güzelsin. Tatlı kızım benim. Of düşüyor.
Ah! Yaptım.
Nasıl yaptın? İkili mi birli mi?
Hayır.
Birli mi?
Evet. Çok kolaymış.
Nasıl yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Bıdı bıdı konuşur gülersin. Kuşlara eşlik edersin.
Bitirdim.
Ya, nasıl bitirdin Çınar ya?
Vuruyorsun, vuruyorsun. Koş!
Ya.
Biraz daha yaklaş. Onun bir tık daha yakını.
Bıdı bıdı konuşur gülersin. Arkadaşlar yapamıyorum. Hadi like atın.
Ama ben de şaşırdım. Biraz denedim, ondan sonra koydum koydum oldu.
Arkadaşlar yorumlara nasıl yaptığınızı söyler misiniz?
Abla belki hiç oynamadılarsa. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Yap. Artık hepsi. Son bir tane kaldı.
Arkadaşlar Çınar bana mantığımı öğretti.
Arkayı ölmen lazım.
Arkadaşlar yapacaktım ama yapamadım arkadaşlar.
Like atmıyorsunuz.
Hadi arkadaşlar 3, 2, 1, boom.
1-0.
Bu sefer çok güçlüyüm, yapacağım.
Bırak. Bırakacaktın. Bırak. Al. Bırak. Bırak bırak. Ama değiyor da iki tarafa. İki tarafa da değer bir şekilde bırakman lazım. Tamam mı? Bak yetiyor. Bak. İki tarafa da yetiyor. Bırak.
Dur Çınar.
Bak iki tarafta değecek burada. Önemli olan bu.
Arkadaşlar yapamıyorum. Yardım edin arkadaşlar.
Bak gidi. Gideyim diyenler abone olsun.
Dı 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 konuşur gülersin. Kuşlar eşlik edersin. Papatyalar gibi güzelsin. Tatlı kızım benim. Bana bana konuşur gülersin. Sonunda arkadaşlar, sonunda.
Ben seni geçtim. Öldüm.
Gibi güzel. Tatlı kızım.
Arkadaşlar hadi yardım edin.
Arkadaşlar size yardım etmiyor ablama. Edin. Ablama yardım edin. Git. Ben bir bölüm daha atladım.
Ya sonda.
Ablam noob musun sen, noob? Falan mısın?
Arkadaşlar yapıp geleceğim. Arkadaşlar siz bir bölümden sonra, yani size videoyu kapattıktan sonra yaptım arkadaşlar. Bu nasıl bir şans? Ben bunu yanımda götürmek istiyorum arkadaşlar. Ama götüremiyoruz. Bakalım bir şey deneyeceğim.
Ama dur, ben hareket yapmak istiyorum.
Allah yandım. Oo, arkadaşlar.
Baba bak, hem bir hareket yapacağım. İyi izle. Bak bana bak bir.
Ya arkadaşlar.
Abla bir bak bana. Hayır oyunda. Görüyor musun beni?
Görüyorum.
Bak. Ya abla baksana. Bakıyor musun?
Bakıyorum.
Bak.
Tamam.
Ya iyi izle. Bakıyorum bakmıyorsun.
Bakıyorum.
Yapamıyorum. Dur. Yapayım gel.
Yap.
Ya dur, yanlış yere bastım. Önüme geç. Bak. Bak yapacağım dur.
Dur ben de yapayım.
O değil. İlgi.
Şimdi burada ne yapıyoruz?
Anlamadım. Ha anladım, gel bu kutucukları al buraya koy. Koy, yukarıya çıkacağız. Bir tane koyman yeterli. Zıpla.
Arkadaşlar Allah'tan o bölümü geçtim.
Benim sayemde geçti.
Bıdı bıdı konuşur gülersin kuşlar. Arkadaşlar. Bu şarkı acaba bana uğursuzluk mu getiriyor?
Hangi şarkı?
Neyse arkadaşlar hadi yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Tamam.
Abla bir
Arkadaşlar ban to take yazıyor. Ne oldu? Take yaptık. Ne oldu? Neyse.
Robux'lu isteyecek önüne çıkacak galiba.
Böyle bir şey oldu.
Bu da patakuyor.
Bıdı bıdı konuşur gülersin kuşlar.
Sana uğursuzluk getirmemiş miydi?
Arkadaşlar.
Oyundan attı.
He tamam. Ay gitti.
Buna bastığımızda öyle mi oluyor?
Geç. Bakayım. Hayır, Robux'lu tank alıyormuşuz. Ah. Ya burası çok gıcık. Gıcık kaptım.
Neresi?
Bu bölümü. Ya abla bir de bak burası.
Neresi bakayım? Yapayım mı?
Hayır. Sen burayı bitirdin mi?
Bıdı bıdı konuşur. Evet.
Nasıl bitirdin?
Gülersin, kuşlara eşlik edersin. Papatyalar gibi gülersin tatlı.
Ya!
Çınar bak, senin en sevdiğin bölüm. Trambolin. Bıdı bıdı konuşur yapar.
Yapsana.
Arkadaşlar bir mola veriyoruz.
Dur.
Yaptıktan sonra geliyoruz.
Dur ben de deneyeceğim, dur. Son. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor.
Arkadaşlar Çınar'la birlikte geliyoruz.
Sen nasıl duruyorsun?
Arkadaşlar bug kaptı şu an. Arkadaşlar telefona bug oldu.
<laughs> Pardon. Telefon.
Arkadaşlar bu ne?
Ona dönüşebiliyorsun. Ya yapamıyorum. Ay kapat. Kapatamıyor mu? Bir daha dene bir kapatmayı.
Denedim ki. Arkadaşlar Çınar da geliyor. Hadi Çınar gel.
Ve ben tekte geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm ne? Kaçış bölümü mü acaba? Arkadaşlar ben arabaya giriyorum. Allah!
Ay! Bu parkur yapacağız arabayla. Çok basit.
Arkadaşlar.
Bu Sonic'in portalı değil mi? Sonic'in portallarından geçiyoruz değil mi abla?
Aa, düştüm arkadaşlar.
Ben de. Çok eğlenceli, fark ettin mi?
Evet arkadaşlar ama biraz zor.
Ya! Zıplama var mı? Varmış arabada benim.
Evet var.
Görmedim ki ben.
Zıplama yerini bastığında zaten zıplıyorsun.
Görmedim ki.
Allah burada takıldım. Heh tamam.
Yapacağım, dur ben. Burası basit. Zıplama olduğu için basit.
Ve
Farkında değildim. Ya!
arkadaşlar böyle bir şey verdi.
İnternet yok dedi.
<laughs>
Ne oldu? Niye vurma?
Arkadaşlar sürekli düşüyorum ya. Sonu geldim.
Ya!
Bana internet şeyi diyor Çınar. Sana da diyor mu?
Yo.
Aa, düştüm. Hadi Mina, hadi Mina, hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Arkadaşlar bu ne demek oluyor?
Ya! İnternet yok diyor ya abla.
Ya arkadaşlar düşüyorum. Yapıp geleceğim. Arkadaşlar Allah'tan geçtik o arabalı yeri. Şimdi geçiyoruz. Buradayız. Bu bölümdeyiz.
Aa, kurtarıyoruz.
Yeşil canavar.
Hepsini kurtar. Aa, onlar bizi koruyor.
Bir şey söyleyeceğim. Arkada iki tane şey vardı. İki kişi vardı.
Koruyor.
Sen dört kişi de yaptın mı?
Evet ben son kişi onu öldürdü.
Anahtar var onda.
Kafeslere bakalım.
Anahtar var onda bak.
Ama ilk önce anahtarın vardı ya senin, o neredeydi? O senden silindi mi?
Evet.
Ben oraya geçer geçmez sen artık yok mu?
Burası ne? İlk sen.
Oyunu bitirdik galiba.
Burada ne?
Savaş. Tekerinden kaç. Silahla vur. Gülüşe bak.
Bana hiçbir şey yapamadı.
Bana da
Şey bu ya. <laughs> Bitti benimki.
patlattım.
Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz ve arabamıza gidiyoruz hemen. Fırla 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 arabaya.
Görüşürüz kötü. Aa. Bunun bir tane daha bölümü varmış.
Arkadaşlar. Arkadaşlar beni yarı yolda bıraktı bu araba. Arkadaşlar bir sonraki bölümde
Aa, bir tane daha bölümü varmış.
arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sonraki bir bölümde hep birlikte bunun 3. bölümünü oynayacağız. Hoşçakalın.
Arka.